Kasalar ve güç sağlayıcılar. Bilgisayarınızı oluştururken ihtiyacınız olan ilk iki parça büyük bir ihtimalle kasa ve güç sağlayıcı olacaktır. Kasa, bütün parçaların içinde bulunduğu bir kutudur. Farklı boyutlarda, renklerde ve şekillerde olabilirler. Kasalarla ilgili olarak bilmeniz gereken en önemli şey, kasanızın, anakartınızın ve güç kaynağınızın birbirleriyle uyumlu olması gerektiğidir. Farklı yapıları birleştiremezsiniz. Örneğin, eğer bir A T X kasası alırsanız, A T X uyumlu güç sağlayıcı ve A T X uyumlu anakart kullanmanız gerekir. Bu parçaların birbirleriyle uyumlu olup olmadığını kutularına bakarak anlayabilirsiniz. Üzerlerinde A T X veya B T X uyumlu oldukları belirtilmiştir. Kasayı aldıktan sonraki adım bir güç kaynağı satın almaktır. Bilgisayar sistemlerinde güç kaynağının çok özel bir rolü vardır. Bu rolü anlamak için P C'nin içindeki parçaların, anakartın, C P U'nun, hard disk sürücüsünün ve C D D V D sürücüsünün nasıl çalıştığını anlamanız gerekir. Bütün bu parçalar D C elektrik gücünü kullanırlar. Duvardaki prizinize gelen güç A C gücüdür ve bu gücü kullanamazsınız. Prizinizdeki güç P C sisteminizde kullanabilmek için A C'yi D C'ye yani alternatif akımı direkt akıma dönüştürmeniz gerekir. İşte güç kaynağının yaptığı iş budur. Güç kaynakları ürettikleri watt miktarına göre derecelendirilmiştir. Hepsi benzer voltajlarda üretilse de farklı miktarlarda watt üretirler. Eğer pahalı olanlara göre daha düşük kalitede ve yaklaşık iki yüz watt üreten bir güç kaynağı satın alırsanız başınız dertte demektir. Bu yüzden karşılayabileceğiniz en iyi güç kaynağını satın alın. En az üç yüz watt üreten bir güç kaynağı almanız tavsiye edilmektedir. Burada bilgisayar sistemimizi oluşturmak için kullanacağımız güç kaynağı var. Bu güç kaynağının altında birçok kablo bulunuyor. Bunlar anakarta, hard disk sürücüsüne, floppy disk sürücüsüne ve C D sürücüsüne uygun elektriği alabilmek için bağlayacağımız kablolardır. Bir güç kaynağı aynı zamanda bilgisayarın içindeki parçaların soğutulmasına da katkıda bulunmaktadır. Şimdi bu güç kaynağını sistemimize nasıl yerleştirdiğimize bir bakalım. Bu kasa bir A T X kasasıdır. Güç kaynağı tam arkadaki bu boşluğa yerleştirilir. Arkasındaki deliklerle kasanın üstündeki delikleri aynı hizaya getirdikten sonra vidalayarak güç kaynağını sabitlersek bir sonraki adıma geçebiliriz. Anakartlar.